Herkese merhaba, ben Ali Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün reygraslara gübre atacağız. Bazı tarlalara üre, bazısına cam, bazısına da şeker gübresi kullanacağız. Elimizdeki stoklara göre gübreleme yapacağız. Şimdi gübreleri romorka yükleyeceğim. Ardından da arkadaş gelecek, onu traktörle de gübreleri atacağız. İyi seyirler.
Hemen öyle. Bu gübreler geçen sene artan gübreler arkadaşlar. Yeni gübre almadık. O yüzden yarım çuvallar da var.
Dün reygraslara gübre atmıştık. Bugün de çok şükür yağmur yağdı. Sabahtan yağmayacak gibiydi ama öğleden sonra yağmaya başladı. Sadece bir tane yer kaldı. Oraya da traktör girmediği için, battığı için elle gübre atılacak. Onu da yarın sabah atmayı planlıyorum. Yine bu videonun devamında da bunu göreceksiniz. Yani bu videoyu günden güne yayınlamamın sebebi, yani bu videoyu günden güne devam ettirmemin sebebi gübrelemenin tamamen nasıl yaptığımı, nasıl devam ettiğini görmeniz için böyle bir plan yaptım. Dediğim gibi şu an yağmur yağıyor. Ben de ıslandım gördüğünüz gibi. İneklerin silajını çıkarmıştım. Bayağı bir ıslandım. Olsun, tek yağmur yağsın da biz ıslanalım. Bu yere elle atmamın sebebi çok çamur olması, traktörle gezemeyecek olmamız. Elle atarken de dikkat ettiğim şey, yani büyük bir oranda yapmaya çalıştığım şey dengeli gübre atabilmek.
Bunu yapmaya çalışıyorum. Şimdi can gübresi atıyorum. %26 amonyum nitrat, kalsiyum amonyum nitrat içeren üst gübreyi atıyorum. Çünkü ot burada kardeşlenmesine büyük oranda tamamladığı için onu kullanıyorum. Yeni gelişen yerlerde de üre kullanacağım. Daha iki kova attım. Daha çok işim var. Bakalım hayırlısı.